Gölgünün Gurur Yolu. Bir zamanlar Yeşim Gölü'nün yanında kürklü bir kurt yaşardı. Adı Gölgün'dü ve gölün parlak sularını çok severdi. Gölgün her gün gölde yüzer ve çevresine neşe saçardı. Gölgün çok yetenekliydi. Her işi yapabilirdi. Ancak en büyük gururu dünya üzerindeki en iyi yüzücü olduğuna inanmasıydı. Ben en iyisiyim diye düşünür, kendisiyle gurur duyardı. Günlerden bir gün gölde küçük bir kaplumbağa belirdi. Alaz adındaki kaplumbağa yüzme yarışı önerdi. Gölgün kabul etti, kazanacağım diye düşündü. Yarış günü geldiğinde göl kenarı hayvanlarla doluydu. Alaz yavaşça hareket ederken Gölgün hızla ilerledi. Seyirciler heyecanla onları izliyordu. Fakat Gölgün ilerledikçe görmeye başladı. Yavaş olan Alaz'ın azmi, kararlılığı ve gülümsemesi vardı. Gölgün gururu yerini bir düşünceye bıraktı. Belki en iyisi olmak tek başına yeterli değildir. Gölgün yavaşladı ve Alaz'ı yanında yüzerek onunla sohbet etmeye başladı. Beraber yüzmek kazanmaktan daha güzeldi. Gölgün yeni bir şey anladı. Paylaşmak ve dostluk gururla geçilen zamandan daha değerliydi. Bitiş çizgisine yaklaştıklarında Gölgün ve Alaz yan yana geldiler. Birlikte bitirdiler ve herkes alkışladı. Gölgün kalabalığa baktı. Gerçek gururun beraberlik ve arkadaşlıkta olduğunu fark etti. O günden sonra Gölgün gölün en gururlu değil, en mutlu kurtu oldu. Ve herkes onun bu değişimini takdir etti. Yeşim Gölü'nde artık yarışlar değil, dostluklar konuşulur oldu.
Hemen indirin ve her gün yeni hikayeleri keşfedin.